Onu yazdım.
Bunu da aldım.
Şunu da yazdım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, millet olarak bir kez daha deprem gerçeğiyle karşılaştık. Vefat eden kardeşlerimiz var. Göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Yaralanıp şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Göçük altında kalan kardeşlerimizin salimen, sıhhatli bir şekilde çıkabilmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Yaralanıp şifa bekleyen kardeşlerimize Şafi ismi şerifinle şifaları ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vefat eden kardeşlerimizin yakınlarına, ailelerine ve milletimize sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, göçük altında kalanları çıkarmak için canla başla mücadele eden kardeşlerimize güç ve kuvvetler ver. Onlara kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün her zamankinden daha çok rahmetine ve inayetine muhtacız. Aziz milletimize yardım eyle ya Rabbi. Milletimizi, memleketimizi depremden, selden ve benzeri afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bir daha böyle acılar bu millete yaşatma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bugün burada vefakar Erdekli kardeşlerimizin gayretleriyle hazırlanan yardım organizasyonunu tırlarımıza yükledik ve onları ihtiyaç sahiplerine göndereceğiz. İhtiyaç sahipleri kardeşlerimize göndereceğiz. Bu yardımlarımızın ihtiyaç sahibi kardeşlerimize selametle ulaşabilmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu organizasyonda emeği geçen amirinden memuruna, işçisinden işverenine, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısından ebeden razı ol ya Rabbi. Cümlesini razı olduğun kullarının zümresine dahil eyle ya Rabbi. Sebep olan kardeşlerimizin, emek veren kardeşlerimizin vücutlarına sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Kazançlarına ve ömürlerine bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Her birini her türlü bela, kaza ve kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin, devletimizin ve milletimizin daim olması için, depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin ruhu için, Hususen Allah rızası için El Fatiha.
Kazası belası inşallah. Allah yar yardımcınız olsun.